Merhaba arkadaşlar. Hala bir önceki modülü hala bir önceki modüldeyiz. Kapatmadım konuyu çünkü aslında tüm içeriği böyle listelemiştim. Hangi bölümde, hangi modülde nelere değineceğimi ve tek tek alt birimlerini ayarlamıştım ama bakmayı unutuyorum sanırım. Hepsi birbirine girdi, karıştı filan. Sıralamayı karıştırmıştım. Burada seçim filtrelerine değinmeyi unuttum. Bir de Preferences, ayarlar bölümüne değinmeyi unuttum. Bunlar olmadan birinci bölüm, birinci modül kapanmamalı. Çünkü bir daha bunlar sıkıcı konular. Bilenler veya önemsemeyenlerin direkt atlayabileceği konular bunlar. O yüzden hepsini bir araya toplayalım. İsteyen insanlar diğer modüllerden başlayabilsinler diye. Bu yüzden tekrar Fusion'dayız. Seçim filtreleri. Ha, ona buradan geliyorduk. Select'ten. Burada sadece filtreler değil, çeşitli seçim araçları da var. Select dediğimizde böyle elemanı seçebiliyoruz. Windows Select oluyor bu. Freeform Selection'da şöyle bir şey. Çıkalım komuttan. Böyle. Bu şekilde elemanları böyle seçiyoruz. Paint Selection ise bir fırça olduğunu düşünün. Değdiği bütün elemanları seçecek. Burada bir sürü eleman olduğunu düşünün. Değdiği elemanları seçecek. Böyle bir seçim aracı. Fırça seçimi. Seçim filtreleri de burada oluyor. Seçim filtreleri şu. Normalde şöyle tıkladığımızda bakın yüzey seçiliyor. Köşe seçiliyor. Geometrilerin belirli e, alt birimlerini seçebiliyoruz. Yüzey, kenar, köşe gibi. Bakın tam köşe noktasını seçeyim şurada. Mesela şurada seçeyim köşe noktasını. Şu yüzeyi seçeyim. Bu şekilde alt elemanlarını seçiyoruz. Çünkü burada seçim filtreleri burada her birini seçmeye, burada da en alt bir, en küçük birimlerden başlıyor. Ee, mesela select all değil de sadece select all'u işaretlediğimizde hepsini seçiyor. Bunu kaldıralım. Hiçbiri seçilmesin. Ve bodies seçelim. Örneğin. Bodies seçtiğimizde nesneye tıkladığımda bakın daha önceden yapamıyorduk. Yüzey seçiliyordu. Nesneyi doğrudan nesnenin kendisini seçiyor. Burada çeşitli elemanlar var. Bunların seçim ayarlarını yapıyoruz. Body vertex diyelim örneğin. İkisi seçili olsun diyelim. Bakın burada bir e, vertex dediğimiz şu tam kenar noktaları ve body'nin kendisini, yani gövde, e, gövdenin kendisiyle şeyleri seçmiş oluyoruz. Buradaki kenarları. Örneğin buna bir de e, edge ekleyelim. Ne derler? Body edge. Evet.
Bunu ekleyelim. Mesela bu sefer ne olacak? Hem objenin kendisini seçebileceğiz. Hem bir köşe üzerine geldiğinde köşeyi seçebileceğiz. Hem de nokta üzerine geldiğimizde noktayı seçebileceğiz. Bu türlü seçim filtreleri bazen gerçekten çok işe yarıyor. Bazen istediğiniz elemanı seçmek e, sizi çıldırtacak kadar ciddi bir uğraş gerektirebiliyor. Bu türlü durumlarda aklınızda olsun. Seçim filtrelerinizi ve filtrelerini kullanabilirsiniz. Ben Select All deyip yine mevcut ayarına getiriyorum. Bu component drag'da şey olmalı, yani şu anda sahnemizde komponent olmadığı için gösteremiyorum. Bu body, evet. O yüzden gösteremiyoruz. Sahnemizde komponent yok. Daha o kavramı bilmiyoruz bile. Yani tanışmadık henüz. Ben biliyorum da size anlatmadım. O yeri geldiğinde anlatacağız. Assembly konusunda anlatacağız daha çok. Seçim filtreleri aradan çıkmış oldu. Şimdi ikinci bir kısım var. O da e, Preferences. Burada bizim bir e, kullanıcı menümüz vardı. Buradan e, ben burada Ulaş Deniz kullanıcısının işte hesabına gidebiliyor. E, profilini görebiliyor. Çeşitli ayarlarını yapabiliyor. Bir de burada Preferences var. Bu Preferences e, yazılımla ilgili bu Fusion üç yüz altmışın genel tercihlerini yaptığımız bölüm. Burası önemli bölüm. Pek çok şeyi buradan arayıp bulup ayarlıyoruz. Burada önemli şeylere değineceğim. Çoğunu atlayacağım. Grafik driver'ı seçme şansımız var. Ee, otomatik versiyon on close, model üzerinde yaptığı değişikliklerin her birini versiyon şey, atıyor ve her bir versiyonu kaydediyor. Ben çok fazla dosya olmasını istemediğimden yapmıyorum bunu. Ee, burada bakın e, kaydetme sıklığını ayarlıyorsunuz. Ben beş dakika demiştim daha önceden. beş dakikaya ayarlı. Siz daha arttırabilir, azaltabilirsiniz. Burada Default Modeling Orientation. Normalde bizler hani Z aksının yukarıyı gösterdiğini farz ederiz. Ama C A D yazılımlarında genelde Y yukarıdadır. Max'te Z yukarıda olur. Burada Y yukarıdadır. Bu ayarı buradan yaparsınız. Z up, Y up deyip değiştirebilirsiniz. Ben böyle alıştım, böyle gidiyorum. Show Tooltips komutların üzerine geldiğinizde şöyle gösterelim. Bakın üç D print yazar, açıklama yap yazar şu anda. İşte bu açıklamaları belirtir. Kapatırsanız onlar görünmez. Show Command Prompt belli durumlarda pencereler açılır. İşte sizden ona isterken onları gösterir, ayarlar. Show Default Measure. Bunları geçiyorum şimdi. Burada Pan, Zoom, Orbit, Shortcuts var. Ben daha önce size bir önceki derste anlatmıştım bunu, sahneyi nasıl kumanda ediyoruz, nasıl yakınlaşıp uzaklaşıp büyütüp küçültüyoruz. Bunları için komutları tanıtmıştım. Bunların hepsi Fusion komutlarıydı. Aynı zamanda Inventor komutları.
Fakat alıştığınız başka yazılım varsa onların komutlarını da burada ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin ben SolidWorks seçmiş olsaydım SolidWorks'ta alıştığım zoom, pan komutlarını, orbit komutlarını nasıl yapıyorsam, işte hangi tuşlara basarak yapıyorsam o şekilde yapacaktım veya alias'a göre. Bunu buradan ayarlıyorsunuz. Burada constraint orbit yap, e, ayarlıyorduk bunu. E, reverse zoom direction, Inventor'cüler de bunu iyi bilir. Bu ayarı buradan yapıyoruz. Enable camera pivot daha önce göstermiştim. Bu e, ekranı orbit yaptığımızda bir nokta oluyordu e, nesnenin tam merkezinde. O tam nesnenin merkezinde olur genelde. Onun görünürlüğünü ayarlıyor. E, bunu bilmiyorum. Şimdi biz genel taba bastık. Design'a gelelim. Design ile ilgili e, Design History'de Capture Design History, Parametric Modeling diye bir seçenek var. Bu nedir? Bizim burada Design History'miz var. Şuraya çıkalım. Ee, bir burada oluşturduğumuz bir nesne için bir e, tasarım geçmişi e, özelliğimiz var. Bu ayar bununla ilgili. Bunu kapatıp açmamıza, yani bu e, tasarımın şeylerini yaptığımız değişiklikleri ya da uyguladığımız komutları, uyguladığımız bütün fonksiyonları burada listele ya da listelememe, listeleme seçeneklerini belirtiyor burada. Default Workspace Sculpt değil de model tercih ediyorum. Ben sizle bilmiyorum. Bence uygundur model. Bu jointleri falan şimdi geçelim. İhtiyaç duydukça gelip buradaki ayarları göstereceğim ama çizim yaparken falan her bir konuda bunların ayarlarını tek tek vereceğim ama çok önemlilerini geçmek istiyorum, anlatmak istiyorum. Henüz Drawing'e girmedik. Burayı da atlayalım. Default Units. Bu bizim için çok önemli. Bu design'da model ekranındaki default unit'imiz oluyor. Buradan inç ya da santim, diğer e, uzunluk sistem birimlerini ayarlıyoruz. E, burada Drawings'te de aynı ayar var. Annotation Units var. Annotation Units, biz drawing konusuna geldiğimizde göreceğiz. Bu çizim ortamındaki attığımız ölçülerin veya diğer ölçülendirme araçlarının birimini neye göre ayarlamamızı belir-, tayin etmemizi sağlıyor. Diyoruz ki inherit from design, yani ben tasarımı hangi birimde yaptıysam çizimimi de o birimde ölçeklendir, ölçülendir. E, o birime göre etiketler ata diyor. Bunu buradan değişik de yapabiliriz. Örneğin biz bir imperial sistemde yapılmış bir modeli metrik sistemde göstermek istiyoruzdur. Onu buradan ayarlayabiliriz. Başka ne var? Bunlar zaten çizimlerle alakalı konumuz değil. O yüzden geçtik bunları. Mesh Graphics. Graphics deneyimiz vardı. Burada önemli olan performansı etkileyecek şeyler vardır. Ben burada şeffaflık ayarını Better Performance olarak ayarladım. Örneğin malzeme olarak cam atamış olsaydım bunun etkilerini burada görebilecektim.
Burada çeşitli performans analizleri şeyleri var. Ben varsayılan değerlerle bırakıyorum. Bunlar genelde performans odaklı ayarlar oluyor. Network'ü geçiyorum. Bu Data Collection and Use. Bu yazılımı kullanırken Autodesk ve Google sizin alışkanlıklarınızı böyle kaydeder falan, bunları seçip e, ayarlıyorsunuz. Ben bunları seçeyim. E, seçmeyeyim. Apply diyeyim örneğin bunlara. Sonra başka da design dedik. Cam dedik. Geçtik bunları. Preview. Bunu da ileriki bölümlerde göreceğiz. Bu henüz daha gördüğümüz bir konu değil. Şu anki genel ayarlar bunlar. Yazılıma ilişkin, bu Fusion üç yüz altmışa ilişkin tüm ayarların buradan yapıldığını bilmeniz sizler için yeterli olacaktır. Gerekli konu başlığına gelip ilgili ayarlara bakarsınız. Ben de zaten konuları anlatırken bu şunu şuradan ayarlıyoruz deyip gelip zaten göstereceğim gerektikçe. Dersle kapatmış olalım. Bir sonraki modülde ve derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.